Geçen hafta bir Reels videosu paylaştım ve üzerine çok soru geldi. Bize bunun nasıl yapıldığını gösterir misin diye. O nedenle şu an bu videoyu yapıyorum. Yaklaşık 5 dakika içinde şu anda izleyeceğin videonun yapılışını sizlere gösteriyor olacağım.
I want to know if you want to take it slow. Oh, hop up on my jet and roll to Tokyo.
Bu şekilde çekimleri yapmak aslında sizin tamamen yaratıcılığınıza kalmış. Bu sistem, bu çekim tarzı genelde böyle lüks arabalarda vesairede kullanılıyor. Şimdi ilk başta bu tarz bir içerik hazırlamak için tabii ki bir tane kameraya veya telefona ihtiyacımız var. Çok fark etmiyor aslında. Herhangi bir cihazla bu içeriği siz de çekebiliyorsunuz. Sadece yüksek karede çekimler yapıyor olabilmeniz gerekiyor. En az 50 kare, 100 kareye kadar yolu var. Kameranız veya telefonunuz artık neyi kaldırıyorsa. Yüksek kare almamızın sebebi ise bu arada görmüş olduğunuz vup vup geçişlerde speed ramp efekti kullanıyoruz. Videonun bir kısmını yavaşlatıp bir kısmını hızlandırıp o iki videoyu birbiriyle bağlandığımız video efekti diyebiliriz. Premiere Pro'ya gidip edit işlemini de nasıl yaptığımızı birlikte görelim. Çok uzun süredir Premiere Pro üzerinden böyle bir çekim yapmıyordum. Burada projemiz hazır. Öyle çok anlı şanlı bir şey yok. Direction Blur, onun altında böyle ses efektleri ve altında müzik. İki tane de burada renk attığımız şey var. Onun dışında bu videoyu ben tabii ki dikey olarak çektim ki Instagram'da daha kaliteli bir görüntü oluştursun diye. Şu an bakacak olursak projemiz 1080'e 1920 olarak ayarlanmış durum. Projemize baktığımız zaman şu geçişlerde dikkat etmeniz gereken, sağa gidiyorum, sağa gidiyorum, sağa gidiyorum ve bu sefer yukarıdan geliyorum. Yani en az 3-5 tane sahneyi sadece sağa giderek ayarlayabilirseniz o görüntülerde hiçbir şey yapmasanız bile şu şekilde güzel olacaktır. En azından birbirine uyacaktır. Bu dediğimiz gibi boş görüntülerimiz. Bunun içinde şu anda hiçbir efekt vesaire yok. Bu görmüş olduğumuz görüntüleri bu hale getirmek için öncelikle yapmamız gereken şey tabii ki de speed ramp efekti atmak. Geldiğimiz zaman dilersek buradan sağ tıklayıp en aşağıdaki Show Clip Frames'e gelip Time Remap'inden Speed'i seçebiliyoruz. Veya daha basitleştirmek için soldaki FX'e tıklayıp buradan Speed'i seçebiliyoruz. Ve buraya geldikten sonra P tuşuna basıp kalemi alıyoruz ve bu kalemle birlikte hızlanmasını istediğimiz yerin üzerine bir tane noktacık keyframe bırakıyoruz. Bu koymuş olduğumuz keyframe bu videonun sol kısmıyla sağ kısmını birbirinden ayırıyor. Mouse'umuzun sol tuşuyla burayı tutup yukarıya kaldırdığımız zaman veya aşağı indirdiğimiz zaman videonun hızıyla oynamış oluyoruz. Ve bizim şu anda oynamak istediğimiz yer videonun sağ tarafı olduğu için bunu böyle müziğinizin ve beatinizin ne olacağına göre oynatıyoruz. Şimdi bir render alalım bakalım.
Güzel kayıyor. Fakat bundan sonra tabii ki yapabileceğimiz bir olay daha var. Hatta iki tane daha olay var. Şurada görmüş olduğunuz keyframe'leri, burası iki bölmedir. Bunu tutup bu şekilde sağa doğru yatırdığınız zaman videonuz yavaştan başlayıp hızlanarak akacaktır. Yani deminkine göre çok daha yumuşak bir geçişi bu şekilde sağlayabiliyorsunuz. Üçüncü yapabileceğimiz şey ise bu noktalardan, keyframe'lerden bir tanesine gelip mouse'unuzun sağ tuşuyla tıkladığınız zaman burada ayrı bir bölme açılacak. Bu bölmeyi de tutup bu şekilde sağa doğru çektiğiniz zaman zaten kıvrımları görebiliyorsunuz. Videonun geçişi aynen burada göstermiş olduğu gibi olacak. İlk videomuza keyframe'imizi attık. İkinci videomuzda ne yapacağız dersek burada da P tuşumuza bastık, gene sol tarafını kaldırdık. Aynı işlemleri yapıyoruz. Tekrardan bu kulakçığı sola doğru kaydırdık. Şunu da şöyle bir S kıvrımı verdik. Bunu tabii ki çok seri yapabiliyorsunuz bir zamandan sonra. Şöyle baktığınız zaman görmüş olduğunuz gibi bu işlemleri yaptıktan sonra videoların geçişini bu şekilde sağlamış oluyoruz. Aynı şekilde bunu bütün videolara uyguladıktan sonra bu efekti gerçekleştirmiş oluyorsunuz ve ondan sonra tabii ki dönüp buraya, yani aslında tek yapmanız gereken bu. Ondan sonra benim yapmış olduğum işlem burada. Görmüş olduğunuz üzere bütün videoların üzerine bir nest attım. Çünkü çok fazla efekti aynı şeyin üstüne atmak istemedim. Nest attığımız zaman video tamamen sıfırlanıyor ve en baştan üzerinde çalışmaya başlayabiliyorsunuz. Bu sayede üzerine nest atmak için de atıyorum bu videoyu tuttuk, sağ tık dedik ve buradan nest seçeneği seçiyoruz. Videoyu işlemiş olduğumuz bütün efektler vesaireler hem efekt kontrol panelinden hem her yerden kaybolacak. Nest'imizi attık. Burada görmüş olduğunuz üzere ben buraya directional blur atmışım. Yani bulanıklık koymuşum. Burada da görmüş olduğunuz üzere bu bulanıklara da aralara keyframe atmışım. Ve burada video bulanık başlıyor. Sonra normale dönüyor. Normalden sonra gene efekti attığımız yerden sonra tekrar bulanıklaşmaya başlıyor. Bunu yapmak için de now what are you doing?
I just dim the wash in.
No, but this you're already. At least you didn't interrupt me because direct yazsanız okay. You interrupt me again. I thought you was gonna stay longer. Ve bu efekti atmak için de şimdi buradaki efekti bir silelim buradan. Ondan sonra FX paneline gelip burada veya şurada olabilir sizinki veya bulamıyorsanız bu yukarıdaki Windows seçeneğinden Effects'i seçebilirsiniz. Dilediğiniz her şeyi buradan açabilirsiniz. Eğer burada kaybolursanız benim çok başlarında yaptığım şey de reset dediğiniz zaman bütün proje en baş haline gelecektir. Şimdi FX paneline geldiğimiz zaman direct yazsak bile burada directional blur çıkıyor. Bunu tuttuğumuz gibi bu videomuzun üzerine atıyoruz.
Şimdi bunun mantığı şu şekilde. Keyframe'ler koyduğumuz keyframe'ler buraya koyduğumuz efektin hangi aralıkta ne şekilde çalışması gerektiğini videoya söylüyor. En başında blur'lu başlamak istediğimiz için buraya direction bölümüne 94'ü yazıyoruz. Bu direction dediği hangi tarafa doğru blur'ü atmamız gerektiği olacak. Blur length dediği de ne kadar fazla blur olması gerektiğini bu efekte söylüyor olacağız. Bunun da bence en güzel rakamı 13. Yani bütün videolarınızda bunu 13 olarak kullanabilirsiniz. Bu ikisini yazdıktan sonra sol tarafta Toggle Animation dediği bu animasyonu buraya kilitliyoruz. Bakın, speed ramp efektin geçtikten sonra zaten görmüş olduğunuz gibi video yavaşlıyor burada. Buraya gelmeden şu iki tane add keyframe dediğimiz noktalara tıklıyoruz. Ve bu ne yapmış oluyor? En başta attığımız 94'e 13 blur'ü buraya kadar getiriyor. Ya yazmayın işte, bir YouTube videosu yapayım diyorum, bir rahat bırakın. En başta atmış olduğumuz 94'e 13 blur'ü videonun burasından burasına kadar getirmemizi sağlıyor. Bunu çok basitleştirilmiş şekilde anlatıyorum ki anlayabilin diye. Çünkü gerçekten aslında yapımı çok basit ama birazcık karışık gelebiliyor. Şimdi buradan iki frame, belki bir frame, o sizin gene yapmış olduğunuz videoya göre değişiyor. Bu frame'lerden sonra şu reset parameter dediğimiz bölgeye tıkladıktan sonra bu iki frame arasında videomuzun blur'ünü düzeltiyor. Yani burada ne yapmış olduk? Blur'le başladık. Buraya kadar aynı blur'le gelmesini istedik ve iki frame sonra videonun düzelmesini istedik. Ve bu şekilde videolarımıza hareket bulanıklığı, yani motion blur dediğimiz efekti attıktan sonra diyelim ki işte çok ortasına gelmiş, bunları tutup mesela bir frame geri atabiliyorsunuz, ileri atabiliyorsunuz. Bu dediğim gibi tamamen sizin videonuzun durumuna, gidişatına, müziğini nasıl kullandığınıza, blur'ün ne kadar olmasını istediğinize göre değişir. Ama yapılışı genelde bu şekilde. Burada blur'ümüz bitiyor ve ondan sonra blur'a başlamak için tekrardan bu motion blur'ü tekrardan atabilmek için şimdi bu aralıkta gene baştan çok basit bir şekilde anlatıyor olacağım. Bu aralıkta biz blur olmasını istemediğimiz için ve en son atmış olduğumuz keyframe'ler 0'a 0 olduğu için tekrardan blur'ü başlamadan önceki karelere gelip buraya birer tane daha keyframe atıyoruz. Bu da ne olmasını sağlıyor? Bu arada kesinlikle blur istemediğimizi videoya söylemiş oluyoruz. Şimdi 0'a 0. Oradan başladık. 0, burada 0. 2 frame ya da bir frame daha ileri gidiyoruz. Ondan sonra değerlerimizi tekrar giriyoruz. 94'e 13. Bu da ne yapmış oluyor? En başında blur, ortasında blur'ı istemedik ve speed ramp yani hızlanma efektimiz başladıktan sonra burada tekrar bir blur almış oluyoruz videomuza.
Evet, görmüş olduğunuz üzere bu iki efektle birlikte altına bir tane çocuk sesi ekledim. Ve şu şekilde görmüş olduğunuz gibi ses efektleri, wash efektler ekledim. Bunları YouTube'dan veya herhangi bir yerden bulabilirsiniz. Bulmaları çok basit. Hatta ben de paylaşmıştım bir aralar. İsteyen olursa her zaman yorumlarda belirtsin. Mail adresini yazsın. Kendilerine gönderiyor olurum bu efektleri de. Renklendirme ve ses efektlerini de ekledikten sonra Reels'ımız bu şekilde hazır olmuş oluyor. Evet kardolar, size bu şekilde bir Reels içeriğinin nasıl yapıldığını kısa bir şekilde göstermek istedim. Bu aralar çok fazla yaptığım şeyler değil ama bunlardan da pas geçmeyelim istedim. Çünkü biliyorum seviyorsunuz, hepiniz bu tarz bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Ben de arada böyle fırsat buldukça deniyorum, ediyorum. Umuyorum ki sizlere de bir şeyler katabilmişimdir. Şimdi bir sonraki videomuzda Sony A7 IV, Sony FX3, Sony A7S3 ile birlikte güzel bir kısa film, böyle belgesel tadında bir içerik hazırlayıp Datça Kızlan Köyü'nde güzel bir çekim yapıp bu üç kameradan hangisi sizin için daha iyi veya bu üç kameranın birbirinden farkı ne, hangisi daha güzel görüntüler alır vesaire gibi konuları görüyor olacağız. Şimdilik benden bu kadar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben Gokhan Karakas. Bye.
What you get? Keep that, me facts. Don't hit, street tax. Fuck, fuck.